Hak dostum hak. Bir gülüş kıssayla yine birlikteyiz. Evet dostlar, soğuk kış günlerinden biriydi. Kış çok soğuktu. Birçok hayvan ölüyordu. Bu duruma çözüm bulmak isteyen kirpiler de birlikte hareket edip, grupça davranıp bu durumdan kurtulmak istiyorlardı. Ve birbirlerine sımsıkı sarılıp ısınmak ve soğuktan böylece kurtulmak istiyorlardı. Ancak birbirlerine sarıldıklarında yaratılış itibariyle dikenleri birbirlerini yaralamıştı. Ve yaralar sızlamaya başladı. Ve birbirlerinden ayrılmak zorunda kaldılar. Birbirlerinden ayrılınca tek tek ölmeye başladılar. Ve tekrar oturup çözüm bulmaya karar verdiler. İki şık vardı. Ya birbirlerine tekrar sarılıp ısınarak soğuktan kurtulacaklardı ya da tek tek öleceklerdi. İkinci şık daha mantıklı geldi ve birbirlerine sarıldılar. Yaralarıyla birlikte soğuktan kurtulup ölümden kurtuldular. Ve böylelikle hepsi bir arada yaralarıyla yaşamayı öğrendiler. Böylece soğuk kış günlerini atlatmış oldular. Hoşça kalın, evde kalın, sanatla kalın.